Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bilin bakalım ne oldu arkadaşlar. Evet, bizimkiler gemi icat etmiş. Kim diye soracak olursanız bunlar icat etmiş arkadaşlar. Evet, bunlar. Arkadaşlar bakın şimdi oyuna girdim, tamam mı? Bir de ne göreyim, gemi gördüm. Bir baktım, gemi gördüm. Ya acaba bizimkiler icat etmedi de başka bir şekilde mi oluştu yani? Neyse bir gemi inceleyelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce emeğimin karşılığı olarak abone like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar yüz yetmiş iki abone olmuşum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun arkadaşlar. Ve şimdi sandıkları bir arayalım. İnceleyelim yani. E bu oyun neden dondu şimdi? Ha tamam. Mesela şöyle şeyler varmış. Ha, not. Ben şu notu şöyle alayım da. Bu arada o notu da sandıktan bulmuştum arkadaşlar. Neyse. Hazine haritası bulduk. Ben bu hazine haritasıyla bir şey yapabilirim. Yani belki bir hazine bulurum arkadaşlar. Acaba bu gemi kendiliğinden mi oluştu? Yani bizimkiler de yapmamış olabilir arkadaşlar. Neyse ben şimdi şey yapayım arkadaşlar. Şu sandığı da bir inceleyeyim. Belki bir şeyler vardır. İyi ki o notu almışım. Bir de zırh var. Bir şey olmaz. Onu ben kullanmayayım. Neyse arkadaşlar şimdi hemen buradan çıkayım ve haritayı inceleyelim. Hatta birazcık gemi inceleyeyim. Bir dakika. Hah, çıkayım. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi geminin şurası da var. Acaba gemi sürülünebiliyor mu? Aa, burada da sandık var. Ha, o, o iksir vardı, bir dakika, iksir. Büyü şişesi. İşimize yarayabilir. Tamam, şunun yerini alıyorum. Neyse şöyle bir şeye de bakalım arkadaşlar. Bu arada hazine sandığının çıkması çok iyi oldu arkadaşlar. Yani haritasının, haritanın. Neyse şöyle ışık olan bir yere gidiyorum şimdi. Bu arada zombiler de var. Neyse neyse neyse. İlk öncelikle bir şey almıştım ben. Neredeydi o? Bir dakika, ben ne almıştım gerçi? Abi bir dakika. Bir şey almamış mıydım?
Dostlar devam ediyoruz. İksiri koydum şimdi. İyi ki ha, buldum yani. Şeydeymiş. Sen de açtın da. Şeydeymiş herhalde arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bir yerdeymiş işte. Bu arada örümcek var. Tarantula değildir umarım. Zaten tarantula tehlikeli bir örümcek arkadaşlar. Neyse. İlk öncelikle gemi neredeydi bir dakika. Geminin olduğu yerden başlayacağız değil mi? Herhalde öyle başlayacağız arkadaşlar. Haritayı bir elime alayım. Bu arada sanki oyun dondu. Hah, gemi tamam burada. Şimdi arkadaşlar gemi burada değil mi? Burada çarpı yazan bir yer var. Ve biz tam olarak nereye gitmemiz gerekiyor? Gemi tam olarak nerede acaba? Bir dakika. Arkadaşlar bir şey hareket ediyor. Tamam tamam, ben nereden gideceğimizi şimdi anladım. Buradan gideceğiz. Bakın arkadaşlar şimdi şöyle bir yerden gideceğiz. Bir dakika. Buradan gideceğiz arkadaşlar. Bakın. Tam bu noktadan gideceğiz. Okey. Hemen gidiyoruz. Evet şu an yaklaştık. Gidiyorum neredeyse. Gidiyorum. Gidiyorum. Çok az kaldı. Neredeyse geliyoruz arkadaşlar. Gidiyorum. Çarpı olan yere geliyoruz. Ve geldik, tamam. Burası. Tam olarak burası arkadaşlar. Evet burası. Tamam. Herhalde burayı kazacağız. Bir kazmayı başlayalım. Bir şey de çıkmadı ama. Bir şey çıkacak mı bakalım. Evet hala bir şey çıkmadı. Biz şu an haritanın neresindeyiz? Ha, şu an altları kazıyorum yani arkadaşlar. Şöyle biraz daha kazayım. Yok bir şey olmadı. Birazdan belki bir şeyler çıkar arkadaşlar. Hatta şurada. Şurada bir şeyler var gördüğünüz gibi. Taşta bir şeyler var. Desenler var herhalde. Bir dakika bir dakika. Burada bir gizli geçit mi var? Ha şeymiş. Neyse ama harita bulduğum iyi oldu. Ve hala bir şey karşıma çıkmadı. Taş çıktı şu an karşıma maalesef. Yok. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Biraz daha kazacağım. Kazıyorum kazıyorum hala bir şey karşıma çıkmadı. Acaba hazine nerede olabilir?
Yok arkadaşlar, bildiğiniz hazine. Yok, bu ne? Bu zombi değil mi? Ya bu nereden düştü? Ha yok ya, ben yanlışlıkla canlandırmışım bunu. Neyse. Bir gitmiyordu. Bunda kaldık mı şimdi? E burada kaldı. Neyse arkadaşlar, biz de iksirimizi içelim. Ben ne yaptım şimdi yani? Bir dakika, bir şeyler oldu ama. Bir dakika bir dakika. Bizimkinin rengi değişti herhalde arkadaşlar, bir dakika. Neyse arkadaşlar, ben birazcık şimdi yukarı çıkacağım. Şu örümceklerde denesem. Çok huylandırıcı örümcekler. Hiç sevmiyorum şu örümcekleri. Çok huylandırıcı hayvanlar arkadaşlar. Neyse neyse. Şimdi biz haritanın olduğu tekrardan bölümü gelelim. Şimdi hazine şurada değil mi tam olarak? Eğer buradaysa, ben kazdıysam burayı, neden o zaman harita benim, pardon, hazine benim karşıma çıkmadı? Hem de hala çıkmadı arkadaşlar. Denize mi gideceğim yani, ne yapacağım? Bir dakika. Arkadaşlar ya denizin içindeyse hazine? Ya örümcek var, yılanır mı ya? Neyse. Yok bir şey yok. Ama olabilir. Neyse şurayı kazmaya devam edelim. Bu sefer şurayı kazacağım. Ama ilk önce doğru yerde miyim? Neyse ben bir şekilde bir şeyler yaparım arkadaşlar. Burayı kazıp geliyorum. Evet dostlar, devam ediyoruz. Şimdi kazdım ve burayı da kapattım. Neyse. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Şuradan gidiyorum. Bir dakika, şuradan. Hatta buradan gidiyorum bir dakika. Evet, buradan gideceğiz büyük ihtimalle arkadaşlar. Büyük ihtimalle hazineye yaklaştık. Doğru yolda, yoldan gidiyoruz herhalde arkadaşlar. Bir dakika. Sanki bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Su geldi arkadaşlar, bir dakika. Neden su geldi ki? Bir şey oldu arkadaşlar. Ah, ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Yok, hazineyi bulamıyoruz. Bildiğiniz arkadaşlar hazine yok. Acaba ben nereye geldim? Bu ne abi? Hazine değil burası. Ya ama doğru yerde de değiliz.
O zaman arkadaşlar hazine yok yani. Biz nereden gideceğiz? O zaman burayı kazacağız arkadaşlar herhalde. Büyük ihtimalle. Yani hazine yoksa burayı kazacağız. Acaba hazine bunlar mı? Su geldi ya. Yok arkadaşlar, hazineyi bulamıyorum. Oluyor. Sen nereden çıktın ya? Ya bu nereden çıktı ya? Ya ben yok yumurtayı almayayım en iyisi. Optişyenle bari iş yapayım. Yok arkadaşlar, hazine bir türlü karşıma çıkmadı. Zaten bizimkinin rengi de böyleymiş aslında. Acaba iksir değiştirmedi mi? Neyse arkadaşlar. Ben şunu bir göndereyim ya. Yakayım. O öldü. Yok arkadaşlar. Hazine bildiğiniz yok yani. Acaba benim gözden kaçırdığım bir şey mi var? Yani su hazine değildir. Yani tabii de içmemiz için bir hazine diyecektim de. Ben nereye geldim? Yani su içersek tabii güzel olur da. Hazineyle alakası ne arkadaşlar? Bir dakika bir dakika, ben şu an neredeyim? Acaba ben şu an neredeyim? Doğru yerdeyim büyük ihtimalle. Bir dakika. Acaba şu şey hazine mi? Hayır yani canlı ama hazine olabilir arkadaşlar. Yani ne hazine anlamadım. Biraz daha kazmaya devam edeceğim. Yani bir şey karşıma çıkmadı arkadaşlar. Ya bence bir şey çıkmayacak arkadaşlar yani. Hani hazine bulunmuyor. Yani arkadaşlar bildiğiniz hazine yok. Evet, hazine yok. Para da bunları suda etkilemiyor arkadaşlar. Yok arkadaşlar, maalesef hazineyi bulamıyorum.
Yok arkadaşlar. Bayağı bir kazıdım. Ama bulamadım. Yani gemi şuradaydı herhalde. Şu kırmızı nokta olan. Yani bulamadım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Burada videomuzun sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz abone like atmayı unutmayın. Hemen karşı olarak yani bir abone like'ınızı alırım arkadaşlar. Neyse görüşmek üzere ve bay bay.